Baktım geldi mobil. İşten geldi.
Anahtarı var çantada.
Arabayı bıraktı.
Çabuk çabuk. Ya da motoru.
Öyle mi?
İyi mi abi? İyi. İyi mi abi?
Büyükşehir'e bağlı Deniz Kızı şirketimizin işlettiği bir plaj. Tabii pandemi sonrası, pandemi şartlarına göre, pandemiyle mücadele şartlarına göre bir düzenleme yapmış arkadaşlarımız. Ben de bu yapılan düzenlemeyi yerinde görmek için geldim. Şenzoklar belirli mesafelerde ve araları ayrılmış gördüğünüz gibi. Belirli mesafelerde kazıklar çakılmış ve ip gererek şenzoklar arasındaki o fiziki mesafenin korunması sağlamış. Bu gayet güzel. Bu yöntemle en azından denizden faydalanan vatandaşlarımızın sosyal fiziki mesafesini bu sayede çok müstesna bir beldesi burası. Tarihi Kızkalesi plajı. Hem denizin sağladığı imkan, çünkü güzel bir kumsalı var, sığ bir denizi var. Vatandaşlarımızın çok rahat çocuklarıyla denize girebileceği bir alanı var.
Haydi bakalım. Buraya bak, buraya. Haydi bakalım. Merhaba çocuklar. Buradan mı geliyor? Çocuklar da buradan geliyor.